Merhabalar çok sayın ve sevgili arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün ne yapacağım? Aklınızdaki kişi sizden neler saklıyormuş buna bakacağız. Ve iki tane deste hazırladım. Birinci destemde görmüş olduğunuz gibi şöyle bir gelin ve damat zannediyorum ile temsil edilen bir deste iken ikinci destemde arkadaşlarım şöyle bir Forever Love ile temsil ediliyor. Şöyle yapayım hatta. Şimdi arkadaşlarım ben birinci desteğiyle başlayacağım. Karar veremeyen arkadaşlarım lütfen elimi kolumu çekiyorum. Burada durdursunlar diyorum ve hoş geldiniz birinci desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım sizden neler saklıyormuş. Allah Allah. Çok enteresan. Şimdi anlayacağım. Şimdi muhtemelen bu kişi sizinle arasındaki ruhsal bağı ruhen biliyor. Fakat fiziki alemde bunu bilmiyor. Bilmediği için sizinle tersleşiyor, restleşiyor ya da ikinizin arasındaki durum istediğiniz gibi cereyan etmiyor da gerçekleşmiyor olabilir. Fakat ruhen sizi bulduğu için mutlu olduğu enerjilerde. Dolayısıyla ruh eşi olabilirsiniz. Daha önceden bu dünyada bir şeyler yaşamak üzerine kararlaştırılmış planlarınız olabilir. Bunların farkında olduğu için mutlu ve keyifli olduğunu görüyorum. İlk sakladığı şey sizi bulduğu için keyifli. Sizi gördüğünde kendini iyi hissediyor. <clears throat> Bunu görüyorum. Şimdi şöyle, bu kişinin hayatında biri olduğunu biliyorsanız bu kişiye rağmen bir kere sizi seviyor, sizden hoşlanıyor. Yani hayatında birisi olmasına rağmen, hayatında bir şeyler olmasına rağmen onun kalbinde, gönlünde ve aklında yer ediyorsunuz. Bunu görüyorum.
Şöyle şuraya alayım. Bazı arkadaşlar yanlış anlıyor. Mesela deste zannediyor ki çok dar bir bakış açısıyla çekiyorum bunu ama dar bakış açısıyla çekmiyorum. Boyum 1.70 mesela. Neredeyse tripod 1.70 boyunda ve gördüğü alan bu kadar diye çok yakında değil. Kartlar uzakta sadece. Şimdi arkadaşlarım bir kere bu kişi rüyalarında sizi görüyor. Sizi diğer insanlara anlatıyor. Sizde her şeyi beğeniyor. Yani kaşınız, gözünüz, yüzünüz, ağzınız, burnunuz, her şeyinizi tek tek parça parça beğeniyor. Ve gerçekten seviyor sizi ya. Bu sakladığı şeylerden bir tanesi. Bak, durum ve şartlar ne olursa olsun şuna inanın ki bu kişi sizi seviyor. Ve size baktığı zaman kendini iyi hissediyor. Varlığınızı seviyor. Bayağı beğeniyor sizi. Sizden vazgeçmeyi göze falan almış değil. Yani hiçbir zaman bunu düşünmemiş. Bu sizin ex partnerinizse de durum böyle. Platonik olduğunuz kişiyse de durum böyle. Yani ikinizin arasında bir noktadan, sıfır noktasından atıyorum işte 100 noktasına kadar yaşanacak şeyler var. Bunu biliyor. Bunu daha önce de düşünmüştü. Muhtemelen size karşı olan sevgisini, ilgisini ve bir şeyleri saklayarak kendine iyi yaptığını. Yani şunu düşünüyor. Sizden uzak durarak kendine bir iyilik yapıyor. Sakladığı şeylerden bir tanesi bu. Ve aslına bakacak olursanız sizden neden hoşlandığını ya da niye sevdiğini bilmiyor. Yani mantıksız geliyor bu durum ona. Bir şeylerle uğraşırken sizi düşünüyor. Ciddi ciddi bu kişi büyük ve güzel şeyler yaşarken bile, hayatı yolunda giderken bile sürekli sizi düşünüyor. Sizden sakladığı şeylerden biri bu. Sizinle kimi kıyaslarsa kıyaslasın. Normalde çok bu kanala ilk defa denk geldiyseniz diğer videoları bir izleyin. Çok negatif şeyler söylüyorum. Yani burada <laughs> gönül eylemek için söylemiyorum. Başka kişilerle sizi karşılaştırdığı zaman yine siz birinci olursunuz. Yine siz onun gözünde kazanan kişi olursunuz. Çok zorlanıyor, çok acı çekiyor. Sizden uzak durduğu zaman kendini iyi hissetmiyor. Sizinle yaşamış olduğu bütün güzel ve kötü şeyler fark etmeksizin onda hoş intiba bırakıyor. Yani sizinle ilgili herhangi bir şey düşünmek, Sizi düşünmek, gününüzün nasıl geçtiğini düşünmek, ikinizin arasında neler yaşanacağını düşünmek. Bu ihtimal bile diyor bana iyi geliyor. Sadece ihtimal için bile diyor yaşamaya değer. Hayal kurmak bile güzel benim için şu an diyor. Sizi kendinden üstün görüyor. Aslında bakacak olursanız sizin söylediğiniz güzel şeyler onun için önemli ama sizin söylediğiniz ağır şeyler onun için çok zorlayıcı. Yani aslında bakacak olursanız sizden şöyle şeyler sakladığını düşünmüyorum. İşte birisinden çok hoşlanıyorum, başkalarıyla konuşuyorum. Hiç böyle şeyler yok. Şu var, sizinle arasında bir şey olacağını biliyor bir yerde. Diyor ki kesinlikle bu olay kapanıp bitmedi ya da daha başlamadı. İkimizin arasında bir şeyler olacak. Bak, bir yanıyla bunu biliyor fakat diğer yanıyla diyor ki biz ümitsiz vakayız. Hakikaten bana kötü hissettirecek. Anlaşamıyoruz, anlaşamadık, birbirimize uygun değiliz. Bu da var onun içinde. Her ikisi de var. Ve sizinle ilgili dua ediyor olabilir. Kalbinin, gönlünün içinde bir yer var. Orada sizinle ikinizin arasındaki bu e, yaşanma ihtimali olan şeyler var ya, onun aslında derin bir şey olduğunu farkında. Yani onun sadece kendi tasarısı olmadığını biliyor. Onun bir atıyorum ruh bağı olduğunu ya da işte kadersel bir şey olduğunu farkında. Çünkü siz onda, yani muhtemelen onunla konuşsaydım bana şunu derdi. Biliyorum orada bir farklılık var ama ne olduğunu anlayamıyorum. Derin bir şey olduğunu biliyorum ama işte kendi uydurmam mı yoksa gerçekten var mı? Yani şunu söyleyebilirim. Sizinle eğlenmek istiyor. Vakit geçirmek, gülümsemek, komik şeyler izlemek. Bunları istiyorum diyor. Daha önce yaşamış olduğu bir ilişkiden dolayı bir korkusu var. Böyle bir blokajı var. Yani ya sizinle yaşadığı bir ilişkiden dolayı artık şuna karar verdi. Ya biz bu işi götüremiyoruz. Ya buradan aldı bu kararı ya da daha önce yaşamış olduğu bir ilişkide oradaki parametrelerden bir tanesi sizinle olan ilişkisinde de olacak. Mesela işte atıyorum önceki ilişkisinde işte bir memleketten kendinden 5 yaş küçük falan, böyle parametrelerin hepsi sizde de var ve diyor ki bu parametreler varsa ben bu ilişkiyi götüremiyorum. Daha önce de bunu yaşamıştım. O zaman yine aynı şey olacak. Ben bunu yaşamak istemiyorum diyor. Kendini uzaklaştırıyor bu durumdan.
Bu bir aralık var ikinizin arasında. Platonik de olsanız, ex partner de olsanız, durum ne olursa olsun sizin onun odağında çok fazla olmadığınız bir zaman var. O zaman içerisinde muhtemelen bir başkasıyla bir şeyler yaşamayı denedi, uğraştı fakat olmadı. Bu olmama halini bana şöyle açıklıyor. Diyor ki bu durum beni hakikaten ümitsizliğe sevk ediyor. Çünkü denememe rağmen başarılı olamadım. Demek ki ben çaresizim. Yani ilişki konusunda iyi değilim. Çaresizim. Kötü hissediyorum kendimi. Keşke böyle olmasaydı. Keşke böyle gerçekleşmeseydi. Keşke yapabilseydim diyor. Çünkü şunu düşünüyor aslında. Sizinle de olmayacak ilişki, başkasıyla da olmuyor. Sizinle bir ilişki yaşarsa bile kötü hissedecek, sizinle yaşamazsa da kötü hissedecek. Yani eli kolu bağlı. Şuna inanıyor. Ben ne yaparsam yapayım mutlu olamayacağım. Bütün her taraftan sarıldım ve kötü hissediyorum diyor. Ve sizinle aslında ne bileyim işte zaman geçirmek, gezip tozmak, beraber fotoğraf çekilmek, gülümsemek istiyor. Zannettiğinizden daha fazla aklında ve hayatındasınız. İşte bu yüzden kendini kanadı kırık bir kuş gibi hissediyor. Çaresizim diyor. Her taraftan sarılmış gibi hissediyor. Bunalıyor, sıkılıyor. Ve hakikaten artık şöyle bir duruma gelmiş. Yani başarısızlığı kabul edebilecek bir vaziyette değil. Ve siz ona kendini başarısız hissettiriyorsunuz. Arkadaşlarım, evet bugünlük bu kadardı. Bana ulaşmak isteyenler WhatsApp numarası üzerinden mesaj atarak kişisel danışmanlıkla ilgili bilgi alabilir. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin ve lütfen kanala abone olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyerek. Merhabalar, ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım aklınızdaki kişi sizden ne saklıyormuş?
Şimdi arkadaşlarım, bir kere bu kişi aşık olma konusunda ve kendini aşka bırakma konusunda çok zorlayıcı bir karakter. Sadece size değil diğer insanlarla da arasında mesafeler var. Bir şeye çok çabuk adapte olabilecek birisi değil. E, bazı zaman size çok dönük, bazı zaman sizden çok uzak. Dolayısıyla bunu saklıyor. E, kötü. Bir kere sizi seviyor. Yani hani sizi sevmesiyle ilgili herhangi bir sorun görmüyorum. Buradaki sorun sevmemesiyle ilgili değil. Buradaki sorun kendisiyle ilgili. O zannediyor ki birini severse ya da birinden hoşlanırsa benim işim gücüm rast gitmeyecek. Sıkıntılar yaşayacağım, problemler yaşayacağım. Her şey mükemmel gibi görünse bile diyor içimde bir negatif his var. Sürekli yeniden başlama, e, sürekli yanlış yapmışım da yeniden başlamam gerekiyormuş gibi hissediyorum diyor. Aslında arkadaşlarım zannettiğinizden çok, bak şöyle bir bazı insanlar var bu kişilerin arasında. Ben işte evlenmeye açık değilim, düzenli bir ilişkiye açık değilim. İşte böyle şeyler söylenmiş olabilir. Şuna açık değilim, buna açık değilim. Ben şu anda böyle yaşamak istiyorum. İşte atıyorum boşanmak istemiyorum. Gibi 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 artık durum ve şartları her neyse bunları böyle bir anlatıp size benim koşullarım bu şekilde demiş olabilir. Burada bana diyor ki ben yani size anlatmış olduğu, söylemiş olduğu, söylediyse bütün bahaneler gerçek değil. Eğer platonikseniz bu kişi de sizden hoşlanıyor fakat işte gerçek yanılsamanın ötesindedir. Yani aslında bakacak olursanız bu kişi hem kendine hem size yalan söylüyor. Size gelmemek için kendi içinde bahaneler yaratıyor. Bu bahanelere inanıyor. Çok zor güveniyor, çok zor inanıyor, çok zor kendiyle çok zor yaşıyor. Yani bu derdi bir tek size değil, kendisiyle de barışık değil, kendi içinde de iyi hissetmiyor. Kendi duygularını görmezden gelerek büyütülmüş. Dolayısıyla diyor ki ben aslında kendime erişemiyorum, ne istediğimi bilmiyorum. Ne istediğimden emin değilim. O yüzden diyor uzaktayım, uzaklaşıyorum. Sizden sakladığı şey kendini sevmediği aslında. Kendini sevmiyor. Ne kadar parası olursa olsun, ne kadar hayatı iyi gidiyormuş gibi görünürse görünsün, kendi içinde sürekli kendiyle çatışıyor, sürekli kendiyle kavga ediyor. Sürekli kendisini beğenmiyor ve kendini eksik hissediyor.
Ve diyor ki mesela senin arkadaşın benden çok daha iyi durumda. Sürekli kafasının içerisinde sizi kutsayarak kendini alçaltıyor. Neden? Şimdi bu kişi sorunu nasıl çözüyor? Bir önce size onu anlatayım. Mesela diyelim ki bu kişi gidip uzak bir yerden su getirmesi lazım. Önce bir bu durumun çok kötü olduğuna kendini inandırır ve şöyle söyler. Ya bu suyu getirmek beni perişan edecek, beni öldürecek. Bu suyu getiremeyeceğim. Çok zorlu bir hayatım var. Zaten sürekli yürüyorum, sürekli yoruluyorum diyor. Sonra arkadaşlarım yola çıkıyor. Yoldayken konuşuyor. Eve geliyor, diyor ki o kadar da zorlayıcı değilmiş. Yani burada aslında sizden sakladığı şey nedir biliyor musun? Kendisiyle de baş edemiyor. Kendisiyle baş edemiyor. Sürekli bu durumun olmayacağına dair kendini telkin ediyor. Yani bu durum olmayacak, biz kesinlikle anlaşamayız, biz kesinlikle görüşmemeliyiz. Biz görüşürsek hayatımız perişan olur. İkimizin arasında hiçbir şey yaşanmamalı. Ben şu anda hazır değil. Hepsi yalan, hepsi palavra. Sürekli kendi zihnini zapt etmeye çalışan bir çocuk bu. Sürekli kendini uzaklaştırmak için kendini zorluyor. Sürekli kendisine bahaneler üretiyor. Fakat kendi içinde biliyor ki sizin yakınınızda olmalı ve sizi seviyor. O kadar çok bahane yaratıyor ki kendini artık yoruluyor. Ama sizi seviyor, size aşık. Kupası. Ve biliyor musunuz aslında bunu kabul etmiş yani. Onu da size söyleyeyim. Size aşık olduğunu kabul etti. Anın enerjisine gidip sorsam evet seviyorum der. Sizinle olan sevgisi yeniden başladı. Şöyle düşünelim. Diyelim ki bir ateş yanıyordu eskiden ve işte o ateşin sadece kor halinde olan közleri kalmıştı. Sonra bu kişi gitti. Dedi ki ben dedi bunun üstüne, bu yanan közün üstüne yaş odun koyacağım. Bunu söndüreceğim dedi. Yanmayacak yaş odun dedi. Öyle de bir yanıyor ki <laughs> aslında kendi de şaşırdı. Hiç beklemediği bir yerden. Sevgisi yeniden ateşlendi ve alevlendi. Sizden sakladığı şeylerden birisi bu. Size karşı tutkusu var. Bak bazıları şunu söylüyor kendini kandırmak için. Benim ona karşı sadece tutkum var diyor. Başka da bir şeyim yok diyor. Kendini böyle kandırıyor. Bazıları da kendini şöyle kandırıyor. Benim ona karşı hiçbir duygum yok. Tutku da dahil. Çünkü bu ikinci gruptakiler tutkusunun olmasını kendine zorluk, güç, acı olarak görüyor. Yani ben öyle birisi değilim. Sadece tutkularıyla hareket eden birisi olsam ben aşağılık birisi olurum diye düşündüğü için onu da ekarte etti. Fakat bunun içinde çok derin ve yoğun bir sevgi var. Hatta bu sevgi şöyle.
Bazı açılardan siz olmak istiyor. Mesela hangi açılardan? Düzen ve tertip açısından. O zannediyor ki siz çok umursamazsınız artık. Siz artık bir devreyi kapatıp yeni bir devreye taşındınız ve hiç aklına bile gelmiyorsunuz. Ya da işte siz artık ondan tamamen vazgeçtiniz ya da hiç hayatınızda birisi var ve atladınız onu. Hayatınız dört dörtlük zannediyor. Siz ona mesaj atmadığınız, aramadığınız, ısrar etmediğiniz zaman içinde böyle bir kor düşürüyorsunuz. Ve çok az kalmış. Bence aslında şunu söylüyor bana, diyor ki ben tamamen ona sığınacağım. O ne istiyorsa onu yapacağım. Bunu biliyor yani, buna emin. Bu enerjileri çalıştırıyor. Sizden sakladığı bir diğer şey, her bir zerrenizi beğeniyor. Bak çok ciddiyim. Diyor ki her bir zerresini beğeniyorum. Çeşitli yeteneklerinizi ve kabiliyetlerinizi, işte atıyorum İngilizceniz iyidir mesela, İngilizce konuşuyorsunuzdur. Onu beğeniyorum, işte kendi mesleğinizi yapma şeklinizi beğeniyor. Ne bileyim uyumanızı beğeniyor, kalkmanızı beğeniyor. Herhangi bir şeydeki beceri ve kabiliyetinizi beğeniyor. Sizin olduğunuz yerde varlığın, fazlalığın, ferahın, e, güzelliğin olduğunu düşünüyor. Yani sizin bulunduğunuz yere kalite kattığınızı düşünüyor. Ama işte ne yapıyor aslında arkadaşlarım? Yolda, şu an yolun içerisinde hala durumu zorlaştırıyor. Sizi böyle büyüterek aslında şunu söylüyor. İşte biz benden çok daha üstün. E, ve bu üstünlük durumuna rağmen, yani aslında bazen şunu da söyleyeyim size arkadaşlarım. Sizin bu kişiyi seviyor olmanız, sevme şekliniz, sevmedeki abartınız, sevmenizi gösterirken ya da bir kere şunu söyleyeceğim. Siz bu kişiyi sevdiğinizi sürekli söylerseniz bu kişinin gözünden düşersiniz. Bazılarınız düşmüş. Şimdi neden olduğunu söyleyeceğim. Yani şöyle bir şey değil. İyi beni nasıl sever gibi değil. Şimdi mesela diyelim ki ben diyorum ki ben şu kavanoz kadarım. Daha fazla olması gerekenden daha fazla sevgi verdiğiniz için sevginiz taştı ve etrafı kirletti. Ben mesela bu kavanoz bu kadar, tamam mı? Benim alabileceğim sevgi bu kadar. Sen gidip 1 litre yağ bu kavanozun içine dökersen her tarafı batırırsın. İşte durum böyle olduğu için bu kişi de bana diyor ki etraf battı, etraf çok kirli. Çünkü bana olduğumdan, hak ettiğimden daha fazla sevgi veriyor. Yapmayın bunu. Sürekli mesaj atıyorsanız, konuşmak istiyorsanız, konuşmaya çalışıyorsanız, beni affet diyorsanız yapmayın. Çünkü kaldıramıyor bu sevgiyi. Sakladığı şeylerden birisi de bu. Kaldıramadığı için de yani içinde geri tepiyor bu duygu.
Platonik olan arkadaşlara da şunu söyleyeceğim. Bence bu kişinin sakladığı şeylerden bir tanesi size adım atmayı planlaması. Ve bırakın bu adım sona kadar gitsin. Yani siz platonik de olsanız, siz senelerdir flört de olsanız, ex partner de olsanız fark etmez. Sizin bu kişiye nefes alma ve özgürlük hakkı tanımanız lazım. Yani gelmek için, sizi sevdiğini ve hak ettiğini anlamanız için, anlaması için ikinizin arasında oluşacak şeyleri hem sizin hem onu kabul etmesi hem de içine sindirmesi için bir zamana ihtiyaç var. Yani bu ilişkiden bir şey beklememek bu ilişkiyi şu anda yapabileceğiniz en iyi şeylerden birisi. Çünkü sizi seviyor, sizden hoşlanıyor. İkinizin arasında olabilecek bütün güzel şeyleri hazır, neredeyse hazır ve eyleme geçecek. Sizden sakladığı diğer şeyler de bunlar. Çok çok az bir zaman kalmış arkadaşlarım. Sabrettiğiniz sürece selamete ermeme ihtimaliniz neredeyse yok gibi. Enerjiler kapıya dayanmış durumda. Yani kısacası size gelmek üzere, bunu biliyor fakat sizden saklıyor diyebilirim. Evet arkadaşlarım, bugünlük bu açılım bu kadardı. Bana ulaşmak isteyen, kişisel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim bilgilerinden bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenenler beğenmeyi unutmasın lütfen ve lütfen kanala abone olun. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.